Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber basketbol oyunu oynuyoruz. Play Store'da gezinirken şöyle bir şey buldum. Birinci seviyem Yusuf Baba. Devam edelim oyuna.
Here is the tip-off.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hop.
And the quarterfinals have begun.
Top aldım.
Pump fakes.
Çek. Fırlat.
Settles for the
Evet arkadaşlar, şu an 2.
step back. Fires for three.
Üçlük atmadı. Evet arkadaşlar, üçlük geliyor gördüğünüz gibi.
Downtown.
Oy.
Down it goes. It's good.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Crosses over. Pump fakes. Fires it up. Pretty shot. And that's the end of the first half.
Evet arkadaşlar, ikinci devreyi oynuyoruz.
And the second half is underway.
Böyle bir ikilik çekelim.
That's two.
Evet.
Step back.
Üçlük geliyor.
Fires for three.
Ah be.
Pump fakes. From downtown. Fires for three. Fires for three.
Oy, 10, 12 olduk arkadaşlar. Sen kazandın. 10. İstediyoruz. XP de aldık arkadaşlar. Şöyle bir daha oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Here is the tip-off.
Hemen hop.
And the semifinals have started.
Ben aldım hop.
Gets it to go. Step back. Takes it away. Fires for three. Not even close.
Lan sen git ya.
Pump fakes.
Evet.
That's two. Crosses over. Look out.
Adam smaç bastı.
From in the paint.
Ne haber aslanım?
And that's the half. And the second half is underway. From mid-range. Step back.
Oha!
Fires it up.
Evet geldi.
Settles for a long two. Two.
Gördüm. Oy, adam güzel smaç bastı yalnız.
A three here wins the game.
Şöyle bir üçlümüz var.
Downtown.
Oy. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ben kazandım. Oyun güzel yani arkadaşlar. Hissediyoruz. Aha. Standart çanta. İşte.
Evet arkadaşlar, şöyle tıklayalım. Çantalar 2 demiş. Açalım. Ne geliyor? 1,5 TL geldi. Evet. Tamam arkadaşlar. Bu günlük torbaymış. Açık. Açalım. Günlük geliyor arkadaşlar. Kaç para? 1,5 milyar daha geldi. Bir tane daha aç. Giyinmek. Bir tane daha aç. Giyinmek. Evet arkadaşlar. İkinci oyuncu. Evet arkadaşlar, iki oyunculu oynuyoruz. Oynaya basıyoruz.
Here is the tip-off. And the championship is underway. Settles for a long two.
Aa! Oha, çok kötü bir hataya düştüm. Ama aldım şimdi topu.
From in the paint.
Evet, gördüğünüz gibi hop.
Step back.
Mallık yaptım arkadaşlar. Hop pat.
And down it goes.
Güzel bir iş. Basket yemeyeceğiz arkadaşlar. Hadi.
Crosses over.
Aa, yemeyeceğiz dedik.
Throws it down.
2 yedik. Tek pat.
Fires for three.
Oy arkadaşlar, çok fena koydum.
First place is on the line. Drives. Great footwork.
Ah be.
A three here wins the game. Step back.
Böyle geldi.
From
Üçlük geliyor. Oy. Fena koydum arkadaşlar adama. Evet arkadaşlar. Ödülümüzü alıyoruz. İstediyoruz. Seviye 2'yi atladık. Devam et. Devam et. Hadi. 900 altın. Of, tamam. Devam et. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. XP'mizi aldık yine. Yine arkadaşlar. Oyna diyelim. Devam et. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesi için de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu Play Store'da gezinirken buldum. Güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel basketler falan atıyoruz. Yükseltmeler falan oluyor. İndirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hoşçakalın.